Çok şeyler sordular, çağırdılar. Evladım dedi, sen tıbbiyi bitirmişsin.
Bitirmişsin.
Evet. Bitirmişsin. Eğer dedi, bize dedi beş senedir tıp, bir senede staj var. Seni beşinci sınıfa alsak ne dersin dedim. Ben birinci sınıfa girmem. Emriniz olur dedim. Ve otuz sekizde sınıf birincisi olarak İstanbul'u bitirdim.
Sayın İhsan Doğramacı Türkiye'ye ve bütün insanlığa hizmet etmiş bir kişidir. Ve hizmet ettiği alanlara baktığımızda tespit ettiği alanlar o kadar doğru alanlar ki eğitim alanı, sağlık alanı, bilim alanı, kültür sanat alanı.
İhsan bəy, mən sizi bir daha Azərbaycanda ürəkdən salamlayıram və bu gözəl yubiley münasibətilə sizi təbrik edirəm. Sizə can sağlığı, uzun ömür, bütün işlərinizdə uğurlar arzulayıram. Siz dəfələrlə qeyd etmişsiniz ki, sizin iki vətəniniz var, onlardan biri də Azərbaycandır. Doğma vətəninizə xoş gəlmisiniz.
Bağdatlıyım, Basralıyım. Ben hepinizle beraberim dedim. Görseniz orada bizden yabancılar bir anda baktım ki bize sarıldılar. Onun için düşmanlıktan bir şey gelmez. Kendi benliğimizi muhafaza etmek için ne lazımsa yapalım.
Fakat bizden olmayanlara da, hatta bizden olup da yüzlerini çevirenlere de düşman bakmayın. Onlar zamanla muhasebelerini yaparlar ve dönerler.
Doğrudur.
Hep böyle düşündüm.
Doğrudur hocam.
Çünkü düşmanlıktan bir fayda elde edilmez. Türkmen erik tabirini ben kurdum.
Kelimesi. Türkmen kelimesinin ta şeyini.
Ben bildiğim kadar ben kurdum. Çünkü çeşitli soydaşlarımız, hemşerilerimiz çaba içindeler. Kimi cemiyet diyor, kimi ocak diyor. Hepsi acaba biz gerek ülkemizde bulunduğumuz yer, Kifri olsun, Tuzhurmatu olsun, efendim Kerkük, Erbil, Telafer olsun, oralarda ne yapılabilir?
Telafer olsun.
Mühim olan genç kuşak dilimizi unutmasın.